Filistin'de yükselen her çığlık insanlığın vicdanına dokunuyor. Kahramanmaraş.
Allah için. Cenab-ı Allah'ımız bize ne demiş? Müslüman kimliğini vermiş bize. Biz de Müslüman kardeşlerimizin her zaman yanında olmak zorundayız. Ve bu bir din bahsi abicim. Onun için de biz Filistin'in yanındayız kardeşim. İnşallah zafer bizim olacak. Her şey feda, her şey feda. Onun için bu birlik beraberliği görmek bizim için büyük şeref. Türk milleti adına, Müslümanlık adına her şeyimiz feda.